Merhaba hanımlar. Tam robalı bir anne elbisesi giyip geldim. Karşınıza hemen detaylarından bahsetmek istiyorum. Robalı elbise büyük beden bayanlar ve üzerinde döküm döküm dursun, hatlarını belli etmesin diyen bayanlar tercih ediyor. Elbisemiz viskondur. Kesinlikle terletmez, üzerinize yapışmaz. Naylon likro bulunmadığı için romatizmalı bayanlarda gönül rahatlığı da kullanabilirler. Elbisemizin boyu 145 cm'dir. Kollarımız lastikli. Özellikle abdestte çok rahat ediyorum diyorsunuz biliyorum. Arka duruşu da bu şekilde. Arkadan da tam robalıdır hanımlar. Elbisemiz x'lerçten 6'x'lerçe kadar bedenlerimiz mevcuttur. Geniş kalıptır. Kendi bedeninizi seçebilirsiniz. Üzerimdeki siyah şu şekilde mürdüm. Ben şu zümrütle bayıldım. Çok da güzel olmuş. Ve farklı bir desende kahvesi de siyah kahve karışımı da mevcuttur. Hazır anneler günü de yaklaşıyorken güzel bir hediye seçeneği de olabilir hanımlar. Elbisemizi kaçırmayın. Kampanyalı fiyatlarla şu an sayfamızda ve sitemizde hemen sipariş oluşturabilirsiniz. Hoşçakalın.